Üç büyük medeniyete ev sahipliği yapan İstanbul'un en eski yerleşim bölgelerinden biri olan Eminönü'ndeki Yeni Cami ve Çiçek Pazarı'nın yanında yer alır Mısır Çarşısı. İstanbul'un tarihi kapalı çarşılarından biri olan Mısır Çarşısı, Osmanlı Padişahı dördüncü Mehmet'in annesi Hatice Turhan Sultan tarafından yaptırılır. İlk yıllarda Yeni Çarşı ve Valide Çarşısı olarak anılan yapı, on sekizinci yüzyıldan itibaren halk arasında Mısır Çarşısı olarak anılır. Nedeni çarşının Kahire'den yani Mısır'dan alınan vergilerle yapılmasıdır. Güneydoğu Asya, Hindistan ve Mısır'dan gelen baharatlar, İpek Yolu'nun en öne-, en önemli noktası olan İstanbul'da Avrupa'ya buradan dağıtılırdı. L şeklindeki çarşının tenuzu ise kendisinden çok daha büyük olan kapalı çarşıya nispet yaparcasına çok daha yüksektir. Tahmis Kapısı, Haseki Kapısı, Çiçek Pazarı Kapısı, Yeni Cami Kapısı, Tahtakale'ye açılan Ketenciler Kapısı ve Eminönü Kapısı olmak üzere altı kapıya sahip olan çarşıda seksen altı dükkan yer alıyor. Dönemin çarşılarının aksine yapımında moloz taş, kesme taş ve tuğla kullanılır. Yapımına bin altı yüz altmış yılında Mimar Kasım Ağa tarafından başlanan çarşı, bin altı yüz altmış dört yılında Hastabaş Mimarı Mustafa Ağa tarafından tamamlanır. Bazı yazılı kaynaklara göre çarşının bulunduğu yerde Bizans döneminde Makron Envalos adlı bir kapalı çarşının bulunduğu ve bu çarşıda Venedik ve Cenevizlilerin ticaret yaptığı söylenir. Tarihi çarşıda kuyumculardan aktarlara, baharatçılardan lokumculara, şarküterilerden hediyelik eşyaya kadar farklı ürünler satan dükkanlar bulunmaktadır. Yüzölçümü olarak kapalı çarşıdan çok daha küçük olan çarşı, özellikle yabancı turistlerin uğramadan geçemediği mekanlardan biridir. Tarihi boyunca her derde deva olmuş kurutulmuş bitkilerin, çeşit çeşit otların ve yüzlerce baharatın bulunduğu dev bir pazar olan Mısır Çarşısı, üç yüz yıldır şifa dağıtmayı sürdürüyor.
Hatice Turhan Sultan Türbesi, İstanbul Eminönü'nde bulunan Yeni Cami Haziresi'ne bin altı yüz altmış üç yılında Mimar Mustafa Ağa tarafından inşa edilmiştir. Safiye Sultan'ın bin beş yüz doksan sekizde yapımını başlattığı Yeni Cami, Hatice Turhan Sultan tarafından tamamlanmıştır. Yeni Cami'nin güneyinde yer alan türbe ile cami arasında bir yol geçmektedir. Türbe Valide Sultan adına yapılmışsa da daha sonra buraya oğlu Sultan dördüncü Mehmet ve üç Osmanlı padişahı daha gömülmüştür. Hatice Turhan Sultan, Sultan İbrahim'in eşi, Sultan dördüncü Mehmet'in de annesidir. Bu türbede beş Osmanlı padişahı ve çok sayıda hanedan mensubunun kabri bulunmaktadır. Osmanlı sülalesinin en büyük kabristanı olan türbe, boyut açısından da sultan türbelerinin en büyüğüdür.
İçerisinde Sultan dördüncü Mehmet, Sultan ikinci Mustafa, Sultan üçüncü Ahmet, Sultan birinci Mahmut ve Sultan üçüncü Osman'ın kabri bulunmaktadır. Mimari yönden Sultanahmet Türbesi'ne benzeyen bu türbe kare planlı olarak inşa edilmiştir. Türbenin içerisi çini ve kalem işleriyle süslenmiştir. Burada İznik işi çinilere yer verilmiştir. İç mekanı çepeçevre kuşatan çini kuşakta Mülk Suresi'nden bir bölüm bulunmaktadır. Hatice Sultan Turhan Türbesi'nin güney tarafında Hatice Sultan Turhan Sebili ve çeşmesi yer almaktadır. Sebilin içerisi çinilerle donatılmıştır. Çeşme ise klasik tarzda mermerden yapılmıştır. Sebilin idaresi günümüzde TETSAT tarafından yürütülmektedir.
İş Bankası Müzesi, bin sekiz yüz doksan yılında postane binası olarak yaptırılan tarihi binada yer almaktadır. Bina, bin dokuz yüz yirmi yedi yılında İş Bankası'na devredilmiş ve iki bin dört yılına kadar banka şubesi olarak kullanılmıştır. iki bin beş yılında müzeye dönüştürülüp on dört Kasım iki bin yedi tarihinde halka açılmıştır. Binanın üç katında da aktif olarak sergiler bulunur ve bu sergiler yıl boyunca ziyaretçilere açıktır. Sabit sergi binanın üst katındaki birinci salondan başlıyor. Bankaya ait zengin arşivden toplumsal ve iktisadi hayatı yansıtan belge ve fotoğraflar, farklı dönemlere ait daktilo, hesap makinesi gibi bankacılık aletleri, kumbara, promosyon malzemeleri, reklam filmleri gibi bankaya özgü materyaller müzenin birinci katında sergileniyor. Birbirini takip eden sekiz salon boyunca İş Bankası'nın Cumhuriyet'le yaşıt tarihinin kısa bir özeti kronolojik olarak ziyaretçilere aktarılıyor. Giriş kat ayrıca müzenin süreli sergilerine ev sahipliği yapıyor. iki bin on bir yılından bu yana müzede öğrencilere yönelik atölyeler düzenleniyor. Müzeye giriş ise tamamen ücretsizdir.